Star T V'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı'ndan geçtiğimiz aylarda hastalığı yüzünden ayrılan ünlü oyuncu Neslihan Atagül'ün tekrardan diziye döneceği iddiası ortaya atıldı. Neslihan Atagül Sefirin Kızı dizisine geri mi dönüyor sorusunun yanıtına videomuzda ulaşabilirsiniz. Star T V ekranlarında yayınlanan Sefirin Kızı dizisi için son günlerde final kararı aldığı iddiaları ortaya atılmaya başlamıştı. Ancak yeni gelişmeler dizinin final kararını iptal edebileceğini gösteriyor. Sosyal medyada Neslihan Atagül diziye geri dönüyor mu soruları gündem oldu. Yeni yayın hayatına çok iyi başlayan ve yüksek reyting puanları alan Sefirin Kızı dizisi ilk sezonuyla harikalar yaratırken başrol oyuncusu Neslihan Atagül'ün sağlık problemleri yüzünden diziye veda etmesi ardından da koronavirüs salgının başlamasıyla çekimlerin aksamasıyla reytingler düşmeye başlamıştı. Yeniden reytinglerini yükseltmeye çalışan dizi, ünlü oyuncu Tuba Büyüküstün'ü diziye transfer ederek büyük bir iş başardı. Dizide Mavi karakterini canlandıran Büyüküstün ilk sıralar reytingleri yükseltse de sonrasında yine düşmeye başladı. Dizinin elli ikinci bölümünde final yapacağı konuşulurken Mavi karakteri de bu bölümle beraber diziye veda edeceği söyleniyor. Hastalığından kurtulduğu söylenen ünlü oyuncu Neslihan Atagül diziye geri dönebileceği ortaya atıldı. Güzel oyuncunun Sefirin Kızı dizisine tekrardan katılması dizinin final kararını iptal edeceği yorumlarına sebep oldu. Henüz ne Atagül ne de dizinin yapım ekibi tarafından konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Bu haberin gerçek olmasını, Nare'nin diziye dönmesini ve ayrıca dizi final yapmaktan vazgeçsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Sefirin Kızı dizisi için daha fazla bilgi edinmeye, araştırmaya çalışacağım. Videodan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.